Şimdi Müslümanların birbirine sevmelerindeki durumu. Hadis okuyacağım inşallah. Hadis-i şerif hem Buhari Müslim'de hadis-i şerif. Yani en sahih hadis-i şerif. Peygamberimiz bazen bizlere bir örnek vererek anlatır bazı konulara. Anlaşılmaz olması için. Bakınız Resulullah şöyle buyuruyor Aleyhisselam Hazretleri. Mesel müminine, meselül müminine, müminlerin misali örneği. Fi tevaddihim, birbirini sevmelerinde ve terahumihim, birbirine merhamet etmelerinde, şefkatte ve teatufihim, birbirine yardımlaşmalarında. Neye benzer? Üç şey var böyle. Birbirini sevmelerinde, birbirine acımalarında, yardım, merhamet etmelerinde, birbirine yardımcı olmalarında. Meselül cesedi bir bedene benzer. Beden gibi de böyle. Müslümanlar. İzeşteka minhu uzun, bendeki bir ağza, bir organ rahatsızlandı mı? Rahatsızlandı mı? Tedaalehu sâr cesedi. Bedenin bütün diğer organları hepsi buna yardıma koşarlar. Bir seheri vel humma. Uykudan terk ederler, ateş gibi yanarlar, yardıma koşarlar. Şimdi bu hadis-i şerif hem Buhari'de hem Müslim'de var. Yani en sahih hadis-i şerif. Burada Peygamber bize vurguladı şu konu burada böylece. Demek ki müminlerin durumu bir bedene benziyor. Bedendeki bir organ, bir yer ağrıdı mı, rahatsız oldu, şikayet oldu mu, bütün beden buna koşuyorlar. Mesela kişinin gözü ağrıyor. Efendim kulak bana demiyor. Değil mi? Ayak bana demiyor. Değil mi? El de yana yardıma gidiyor, ayak yardıma gidiyor, her şey yardıma gidiyor böylece. Neresi ağrırsa. İnsanların da aslında birer hücreye benzetecek insanları, Müslümanları da. Her Müslüman da bir hücre dersek. Çünkü beden neden meydana geliyor? Hücrelerden. Hücrelerin birleşimiyle dokular meydana geliyor. Dokuların birleşimiyle de organlar meydana geliyor. Organ da birleşiyor organlarda. Bunlar sistemler. Mesela solunum sistemi, sinir sistemi gibi böylece. Şimdi şöyle diyelim muhteremler, her Müslüman ferdi olarak, kişi olarak hücre hükmünde. Eğer beden hücreden meydana gelmiş olsaydı, demek ki Müslümanlar tek tek yaşayabilirlerdi. Ama tek olmuyor. Mutlaka ne oluyor? Bir araya gelip hangi hücre meydana geliyor? Aynı cins hücreler bak muhtemelen böyle.
Aynı cins hücreler birleşip organ getiriyorlar. Demek ki Müslüman ne geliyor Müslümanlarda? Cemaatler buradan geliyor muhtemelen. Cemaatler böylece. Yani Müslümanlar tek başına bunalırlar, çalışamazlar muhtemelen. Şeytan kapar, nefis kapar, şu olur, bu olur. İnsan bunalır. Ne gerekiyor? Bir cami yapılırken bile önce bir dernek kuruluyor. Bir dernek kuruluyor. 3-5 gibi bir araya geliyorlar. Demek ki her konuda ufak bir cemaatler. Şimdi bu cemaatler işte birer organ. Organlar nasıl meydana geliyor? Aynı cins hücreler birleşiyor muhtemelen böylece. İşte cemaatler budur muhteremler. Aynı yapısal kişi olanlar böyle. Yani ruhsal yapıları aynı olanlar. Kişiler ne yapıyorlar? Bunlar birleşip böyle İslam hem cemaat meydana geliyor böylece. Zaten İslam için çalışanlar günümüzde cemaatlerdir muhtemelen böyle. Yani cemaat olmasa İslam Allah korusun daha geri gider böyle. Yani cemaati İslam için çalışanlar bunlar da bu şekilde. Yani ne farkı var ki? Eğer bir organ en üstün benim diye kendini tutarsa beden gider muhtemelen. Mesela kalp. Mesela kalp, efendim ben bunun başı benim, hayatım menbaı benim derse ne olur? O zaman beden ölür muhtemelen. Evet, kalp en başta o gelir. Ama eğer burun olmasa, kişi solunum yapamasa, oksijen gelmesi ne olur? Kalp yana durur bak muhtemelen. Bunun gibi muhteremler, mesela kişi gözüyle göremese, göz mesela, göremese, dese ki şimdi göz kulağa, ben senin üstünüm derse olur mu? Olmaz muhteremler. Eğer bir insan doğuştan sağır da olsa, kişinin bir de dilsiz oluyor. Konuşamıyor muhterem. Konuşamıyor. Demek ki kalp de lazım, beyin de lazım muhteremler, göz de lazım, böbrek de lazım, ciğerler lazım, mide de lazım. Hepsi lazım, lazım, lazım. Ne oluyor bunlar? Bunlar birbirine yardımlaşıyorlar muhtemelen böylece. Burun havayı alıyor, gırtlaktan, nefes borusundan akciğere muhteremler. Ne yapıyor? Alıyor, kanlar alıp bunu hücreye dağıtıyor bu şekilde böylece. İşte kan dolaşımı oluyor, kalbe temiz kan geliyor, beyne temiz kan geliyor böylece. Mide ne yapıyor? Efendim eğer mide çalışmasa ne olur? Bedende kan tükenir gider. Beden ne yapıyor? Gıda alıyor, buna sindiriyor böylece. Mideden, ince bağırsaktan bu sindirilen ne yapıyor? Bedene şey kan dönüşüyor bunlar böylece.
Eğer kalın bağırsak olmasa, çalışmasa kalın bağırsak ne olur muhteremler değil mi? İnsan işte doğru pislikleri, insan zehirlenir gider. Yani kalın bağırsak da lazım, ince bağırsak lazım böyle, mide lazım, ağız da lazım, tükürük bezi lazım, böbrek de lazım, dalak da lazım, karaciğer hepsi lazım muhtemelen bu şekilde. Demek ki Müslümanlar İslamiyet'teki cemaatlerde yalnız haklı benim, en üstün benim demeseler de her biri bana bu görev verildi deseler muhtemelen değil mi? Mesela gözün görevi nedir? Gözün görevi değil mi? O biliyor görevini. O kulağın işine karışmıyor böylece. Kulak görevini biliyor. Kalp görevini biliyor. Akciğer görevini biliyor. Mide görevini biliyor. Ancak bunların birleşimiyle, çalışma sistemleriyle hayat devam ediyor muhtemelen. Böyle. İnşallah ülkemize de İslam ülkeleri hepsi inşallah Teala muhteremde. İnşallah cemaatler böyle bir Allah için severler muhterem böyle. Allah için severler. Sonra adı cemaatimiz bir insan belli bir grupta olup da yalnız gruptakilerini severse Allah için değil muhterem böyle. Değil böyle. Nedir? İster kendi grubunda olsun, ister kendi cemaat olsun, ister baş cemaat olsun, ister cemaate olmasın. Bir kimse ne yapacak? Bir kişiyi Allah yolunda görüyorsa onu Allah için sevecek muhteremler. Allah için bunu sevecek. İnşallah bu Allah sevgisi, ihlasla böyle samimiyetle oturursa yerine muhteremler ve bütün cemaatler de bir organ gibi, yani din bedendir. Din bedendir böyle. Her bir Allah için dine çalışırsa, yeter ki bir insan kurtulsun gelsin, bataktan çıksın, haramı terk etsin, bir kızımın başını örsün, namaza başlasın, ama efendim benim grubum, senin grubun olması şart değil muhtemelen bu şekilde böylece.